Gaziantep'te sanayiciler öldük, bittik, battık diye ağlayıp acısını işçiden çıkarırken ticaret odasından itiraf gibi bir açıklama geldi. Gaziantep Eylül 2025'te 883 milyon 453 bin dolar ihracat yapmış. Bu geçen yılın aynı ayına göre %5,7 artış demek. Yani ihracat hacmi bir yıl öncesine göre yükselmiş. Yılın ilk 9 ayında Antep'in toplam ihracatı 7,4 milyar dolar olmuş. Yani ihracat artmış. Demek ki neymiş? Büyük balık küçük balığı yutarken ölüp bitenler var. Ama bir de %5,7 semirenler var. Nasıl ki bu başarının kaymağını Antep'in büyük sermayesi yiyorsa, başarının övgüsü de yine büyük sermayenin hanesine yazılmış. Sanayicimizin, girişimcimizin ve ihracatçımızın ortak emeği diyor ticaret odası. Ama bu başarının arkasındaki asıl güce Antep işçilerine reva gördüklerini anlatmıyorlar. Biz anlatalım bu başarı hikayesinin arkasındaki gerçekleri. Her geçen gün ağırlaşan sömürü, uzun mesailer, kölece çalışma, sefalet ücretleri, iş cinayetleri, meslek hastalıkları ve sendikalaşma hakkının gaspı. İşte sizin başarı hikayenizin özeti bu. Başpınar'da 3 işçinin işi bir işçiye yaptırılıyor. İşsizlik tehdidi had safhada. Bir yandan sömürüyü alabildiğini artırmak için işçilerin tuvalet molalarından yemek sürelerine her insan ihtiyaçları kısıtlanıyor. İşçiye düzgün bir yemek, temiz bir tuvalet, güvenli bir servis bile çok görülüyor. Başpınar'da her gün bir fabrikada yemekten kurt ve pislik çıktığı bilgisi geliyor. İşçiye reva görülen soyunma odaları ve tuvaletler hayvan barınakları gibi. Servisler balık istifi. Ücretler kuşa döndü. O kuş kadar ücretler de sürekli gecikmeli yatırılıyor. Hiçbir şeye yetmediği gibi son 2 ayda %60 eridi gitti. İş güvenliği önlemleri zaten zayıftı. Şimdi hepten ölüm tuzağına döndü işletmeler. İş kazası geçireni bir geçmiş olsun demeden kapı önüne koyanlar, bu korkunç koşullara itiraz edeni de hiçbir hakkını vermeden işsiz bırakıyor. Hatta kara listelerle başka bir yerde iş bulmasını bile engelliyor. Başkanın başarı hikayesinin arkasında birileri daha var. Şubat ayında hak ettikleri zammı almak ve insanca çalışmak için mücadele eden işçilerin direnişlerini patronların bir parmak şıklatmasıyla yasaklayan valilik. İşçiler Şubat'tan sonra ne zaman hak arasa fabrikalara polis yığıp işçileri korkutan emniyet. Kendisine oy veren işçinin çığlığını duymayıp patronlarla kardeşlik yapan belediyeler de var bu başarının arkasında. Başkan onlara teşekkür etmeyi unutmuş. İşte durum bu işçi kardeşim. Sen en küçük hakkını istediğinde piyasa kötü, kriz var, öldük bittik diyenler senin kanın, senin canın, emeğinle büyürken sana artık kırıntıyı, hatta bir teşekkürü bile çok görüyor.
Yaşadıklarını unutma. Sana, çoluğuna, çocuğuna reva görülenleri sineye çekme. Neden hep sabır sana düşüyor da zenginlik hep büyük patronlara düşüyor sorgula. Öldük, bittik, battık diye ağlayan patronlar güle oynaya büyüyen ihracatla övünüyorsa otur bir düşün. Bütün bunlar neyin pahasına? Senin canın pahasına. Ailenin geleceği pahasına. Aralık yaklaştığında, asgari ücret zammı zamanı geldiğinde bu ihracat rakamlarını unutturup yine ağlayacaklar. Daha fazla işçi çıkarıp daha fazla ücretsiz izin dayatacaklar. Kanma. Emek senin, hak senin. Tek eksiğin birliğin.